Bir grup değiştireceğim, o yüzden ekran gözükmüyor. FIFA Ultimate Team'de görev yapıyoruz. Ee, ikon oyuncuları alacağız. İkon oyuncuları aldıktan sonra e, bu arada sonra da artık paket açacağız. seksen beş artı yirmi beş olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, ya da beş. Ee, seksen beş paket açacağız.
He's found a pocket of space.
Şu anda bir saniye, çok fazla ses var ya oyunda.
Fed over towards the back post.
Oo.
Well, it was pretty straightforward for the goalkeeper.
Evet. Tamam, şimdi Zaha.
Albion moving it forward with real purpose.
Zaha Lingard kaptırdı.
And he's taken it away.
Şu an görev Portekiz'de ilk on bir ile on bir yok yedi maç kazan, bunu yapacağız.
They've regained possession. Well, no stopping him.
yedi maç kazanacağız. yedi maç kazandıktan sonra ilk oyuncumuzu alacağız, ikon.
And he's clear as lines.
Sonra e, Rivals girmemiz gerekiyor. Rivals'ta da tam tamına e, yirmi maçta e, bir gol atmamız lazım.
Diego Sosa. Nelson Oliveira.
Ben zaten bunun dokuzunu yaptım. Kaldı on bir tane. on bir tane maç atacağız. Her birinde bir tane gol atmamız yetiyor.
They couldn't maintain possession. It might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
E, bugün dolu dolu bir gün olacak. Şimdi sıfırdan başlıyoruz göreve. Yani hiçbir görev yapmadık. yedi tane maçımız var daha.
Able to deal with the threat.
Dolu dolu bir gün olacak gibi. Şimdi ben maçın biraz ortalarında başladım yayına, biliyorum.
Substitution time it is here.
Sonradan aklıma geldi yayını açmak.
Ballack.
Ee, şimdi zaten yeniyoruz.
Well, he has the measure of his man.
Gol attık iki üç tane. Onun dışında yemedik.
Mahrez.
E, bu arada şöyle görev, dünya, e, minimum dünya klası zorluğunda oynamamız gerekiyor.
Joao Cancelo.
O yüzden e, ben de en kolay olsun çünkü takımım berbat şu an.
Can he get one back? And it's come off the keeper.
E, ben Brezilyalı oyuncular kuruyorum şu an. Bundesliga'dan Brezilya'ya geçtim.
Well, nothing comes of it.
Şimdi görev için aldığım Brezilyalıları, santraforlar berbat. Bazıları iyi şut çekiyor. Onun dışında şey yok.
Plenty of running room in the wide position.
Şimdi maçımız bitti.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Güzel. Şimdi ben size görevleri de göstereyim. Onları da görün.
Lee, what did you make of it?
Yeah, fairly comfortable in the end.
Sesim iyi geliyor mu diye bir yayını açacağım. File bekçisi diye bir kupa aldık bu arada. Belki yayında gözükmüyordur. Ee, hemen bir yayına geçiş yapalım. Arkadaşlar bu arada yakında, çok yakında, daha doğrusu yakında dediğim bu akşam e, saat sekiz dokuz gibi sihirbazlık sayfasını açıyorum. İlk videomu yollarım. Sihirbazlık seven varsa arada birkaç tane numara nasıl yapılıyor bunu göstereceğim. Ee, gelebilirsiniz oraya. Şimdi altı yüz kırk üç coin'imiz var. Bu arada on beş bin coin'imiz vardı. Bütün hepsini bu takıma verdim. Altın biriz. Yarın paketler yarına kadar bitirirsem iyi şu an. Şu an bizim için o iyi. Yarına kadar bitirsek iyi. Bekleyin, bir sesim geliyor mu kontrol edeceğim. Tamam, sesim geliyor yayına. Bir görev yapmışız sanırsam. Evet, bir görev yapmışız zaten, görevlere bakacaktık. Dönüm noktaları. Stadyum iki.
Tamam. Bunları zaten koyarız, var bir sürü. Şimdi görev arkadaşlar şöyle. Burada değil, görevlerdeymiş. Tamam, burada. Bakın. Ee, bu ikonu almak için ilk sahip olduğun oyuncularla, yani şöyle paketten çıkıp, yani hiç satılamayan oyuncular ya da sadece paketten çıksa da olur. İlk sahip olduğun oyuncularla yirmi Rivals maçında gol at diyor. Bunda Fekir'le bir tane oyuncumuz var. Onunla atıyorum. Ee, şimdi de bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Zhang Lu'yu alacağız. İlk on birinde on bir Portekiz oyuncuyla en az dünya klası zorlukta yedi Squad Battles maçı yap diyor. Zaten Squad Battles, Aa, konuşamıyorum. Squad Battles yapacaktım. Ee, şimdi daha iyi olacak. Bir yorum geldi. Olur. Kadroları kapıştıralım Cihat amca, hoş geldin. Şu an görev yapıyorum. İkon kartı alacağım. seksen beş kişi yapacağım. Benim o bütün hepsi mor sözleşmesi bitmiş. Benim kadrom normalde Brezilya oyuncularıyla yaptım. Şu an görev için Ee, bu oyuncuları aldım. Bunun var. Benim kadromda normalde ee, bir saniye. İnşallah sözleşmeler yeter. Bir saniye. Normalde Bundesliga oyuncularıyla kurmuştum. Sonradan Brezilya'ya çevirdim. Tamam şimdi. Hmm. Bizim Portekiz sağ kanat nereye gitti ya? Burada tam. Tamam.
Bu arada çok kolay bir maç olacak. Hatta bunda efsanevi zorluğa bile alabilirdik ama bazen yedeklerde şey saklıyorlar, Messi falan. Sonradan gelip atıyorlar yine efsanevi alınca.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Ya da şey de yapabilirim de o zaman videonun eğlencesi kalmaz.
I'm Derek Ray, joined here on the commentary box by Lee Dixon.
Glitch yaparım.
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
Köşede bekler sağ sol yaparım. Ama dediğim gibi videonun bir anlamı kalmaz.
It's Real versus... Might be a chance here. Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Eyvah eyvah, son direkt gücü geldi.
Danilo Pereira.
Abi el versen hocam çok hoşuma gidecek.
Well, last gasp defending, but brilliant defending.
Well, you do feel, Derek, with the pressure they're putting on this team, a goal will come. They can't get much closer than that, can they?
O paketlerden bu arada şey bekliyoruz. Ya ikon gelsin. Ge- gelme ihtimali var çünkü. Ya da e, Tot gelsin sezon takımından.
Well, they couldn't keep possession. And a chance to whip it in here.
Zaten sezon takımı bekliyorum. Bir Fekir çıktı.
Oh, he's given it away inexplicably.
Onun dışında çıkmadı. Daha doğrusu çıktı da onu da kadro koruma görevinde verdik.
The press was on and it worked. It's a weighted pass. Takes the shot. Excellent block.
Sosa alır. Ah be, plase gol at görevi de var.
Well, disappointing end to the move.
yüz tane mi ne? Yok, iki yüz. iki yüz tane at ya da yüz elli tane olması lazım. yüz yaptım ben. O yüzden her golümü plaseyle atmaya çalışıyorum. Onu da alalım. El yaptım.
And very deftly cut out.
Aldım topu. Hernani. Hernani. Değil mi?
Great pressure to win the ball back.
Yanlış söylemiyorum. Hernani. Evet. Nani.
And a clear foul, but the referee letting the play flow. And Arsenal unable to retain possession. A real opening now. He's got to score!
Ya.
He truly was in a wonderful position, Lee, but he squandered the chance.
Yani dediğim gibi ilk baştan söyleyeyim de plase vurmaya çalışıyorum.
Well, he went for placement, he didn't go for power, and he's missed it.
Yani girmezse şey yapmayın. Orada normal şut çeksem girerdi büyük ihtimal doksana. Uf, Rafa'ya bak, doksan dört uçuyor adam ya.
Moving it forward. And teammates to play it to.
Hop.
Neves. It could have been awkward for the goalkeeper.
Eyvah eyvah. Güzel şut, güzel şut.
Well, he's given a corner, the referee. Over it comes.
Hayır.
Still could be dangerous.
Oradan da plase vurulmaz ki. İmkansız yani.
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
Ee, Bir şey daha yapacağım. Yapacağım. Çok güzel konuşuyorum bu arada.
They've won back possession.
Ee, yerden şut çek görevi var. Nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum.
An inability to keep hold of the ball there.
L bir artı R iki diyor. Onu yapacağım. Eğer yaparsam sadece bir tane çek var zaten. Roşat'ı gol at var. Vol at var. Bunları yaparsam, e, X P veriyor.
Diego Sosa.
Sezonda ilerleriz. E, artık nadir oyuncu paketleri geliyor sezonda.
Making progress.
Bu altın paketlerden altın paket gelmeyecek artık.
And room now out on the wing.
Bu arada şuradan ah
Cross towards that far post. Well, he seemed to catch it on the wrong part of his head.
dediğim gibi e, nadir oyuncular gelecek. üç kişi olduk.
Can he finish? And he struck the post.
Aa, dalga mı geçiyorsun canım? Son direkt bükücü. Kalite kötüyse bu arada videoda, e, şeyi arttırırım kaliteyi.
An attack full of promise. And a fine cross.
Söylerseniz.
It had an invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
İyi yemedik.
Well, just look at him. He thinks it's in, just wide. Well, look at those stats, Derek. The host dominating possession over the last fifteen minutes. Their play really deserves a goal.
Bakın iyi izleyin golü.
But you don't always get what you deserve in this game.
Sı Üf.
We know that, Derek.
Well, he went for placement, but it didn't go to plan.
Adam sol ayak değilmiş, onu öğrendik.
Well, we just see his body position there. He's trying to open himself up, bend it into that corner, but he got it all wrong.
Her gün yeni bilgi.
This might have potential.
Ya bunlar bot olduğu için pek akılları olmadığını düşünerek orta açmasına izin verecektim de açtık.
How about the cross? Well, good play to stop the ball going in. Neves.
İnşallah sağ ayaksındır.
Shot attempted. Goalkeeper in charge of the situation.
Eyvah, sağ ayakmışlar, güzel şut.
Will this corner bear fruit for them? Played into the centre of the box.
Bir free kick olsun, hiç acımam.
Well, a bit short with the clearance.
Direkt gol. Vursun ama plase değil.
A goal! On the back of sustained pressure. Now they deservedly hold the advantage.
Değerden şut çek görevi var, onu da yapalım.
On they go again, and Arsenal know they need to wipe out that last goal.
Hazır şeydeyken. Roşat'a nasıl çekiliyor onu bilmiyorum bak işte. O sıkıntı.
Real find themselves in a position of menace. And he's alone in the middle by the look of things. Oh, a moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just?
Tamam, şimdi artık şeyler deneyebiliriz.
Well, a second goal for them here.
Hem plase hem yerden şut, rovaşata, voley falan onları deneyebiliriz. Sosa'nın güzel şutu var. O vurur.
Well, he's given us away.
Bu arada pervanenin sesi size geliyorsa kapatayım.
And now, passing it through. He's in position. And a goal!
Tamam, yaptık.
Wonderful stuff as they accelerate away from the opposition.
Yerden at görevini yaptık. Sırada rovaşata var. Rovaşata L bir ile çekiliyor ya da L iki ile çekiliyor, bilmiyorum, bir tanesiyle çekiliyor.
Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
Eyvah, bir saniye, ben hemen ayarlardan ona bakabilir miyim? Bakabilirim tabii ki. Benim videom. <laughs> Şimdi voley bununla. Burada yazmıyor, onu öğrendiğim iyi oldu. Beceri hareketleri. Bunlar ne? Çift. Ha, bu-, bugün bir tane hareket öğrendim, onu deneyeceğim. Şimdi bekle bakayım yapabilecek miyim?
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
Suppa Neymar yapıyordu onu. Bekle. Hop hop. E, olmuyor.
Not advantage with them. Referee says play on.
Güzel girdik.
He made it look simple, really.
Hop. Tamam, şimdi yaparsın.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack. End product or not?
Niye yapmıyor ya? R iki, R bir ile mi acaba?
Well, for a counter to succeed, it has to happen at lightning pace. It didn't.
Yok, R bir ile hayatta olamaz.
Andre Almeida.
Allah Allah. R iki artı aşağı artı sağ diyor.
And so it is, the first half story has been written.
Dur videoda.
A real up.
Nedense olmuyor. Evet, konsolun şarjı bitti. Neden şaşırmıyorum acaba? Evet, şimdi bu işaret çok çıkacak. Ekran çok kapanacak. Özür dilerim.
So the second half underway, and it's going to take a colossal effort from Arsenal if they are to turn this around. Well, terrific defending to stop them progressing.
Bir de biraz burnum tıkalı. O yüzden çok konuşamayacağım.
Effective challenge.
The hosts have had the lion's share of possession, and all of their team are enjoying this.
Bir voley de deneyelim şimdi şurada.
Oh, big chance. Fed Over towards the back post.
Anam.
Well, that was simply miles off target.
Voley sayılıyor mu bilmiyorum. Tek ayak üstünde
Dear me.
Oh, close your eyes when you're watching this one. It's horrific.
sayılıyor olması lazım ama bilmiyorum. Günlük görevleri yapabiliriz. Onun dışında. Zaten şu an yaptığımız görevde sadece yen diyor. Yani erken birkaç görev yaparsak ek-, ekstra paketler de açabiliriz.
Getting forward. And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Yarın paket açarız ya da bugün de açarız. Hiç fark etmez. Paket biriktirmeye uğraşmayacağım. Boşu boşuna. Rivals Perşembe günü geliyor paketler. Bundan sonra zaten bu görevi bitirmiş olurum bugün. Rivals görevi var. Onu yaparım. Ah be. Geçer zannettim ama
Well, the last touch off the defender, so a corner coming up.
geçmedi, üzdü.
Just going to be a double substitution. And now the delivery. But a header that was frankly miles off target.
Eyvah.
Well, technically, that was um, awful.
Sosa çok yavaş ya. Şutu çok iyi yani adamın tek tek başarısı o yani.
David Nugent. Deeney. That's how to rob them of possession. Beautifully timed.
Yapmıyor.
Rafa.
Şurada deneyeyim. Yok, yapmıyor.
Now with Danilo Pereira.
Videoda nasıl yaptı onu anlamadım. Bir bakmak lazım. Taklaya geldik.
Well, he's allowed his opponent to get past him.
Bu arada Brezilyalı kaleci almam lazım. Ona para biriktiriyordum. Bu takıma verdim bütün parayı.
And they'll get ready for the throw-in.
Bundan sonra Rivals yapacağız. Division Rivals görevini.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Sonra ya iki oyuncuyla paket açacağız. O seksen bir artı.
Another successful intervention, winning the ball back.
Yok, seksen üç artı. Ya da üç tane oyuncuyla yapacağız yani. Bir tane daha görev yapmam lazım. Onu da şeyle yapabiliriz.
Might be able to get in behind the defence. A goal!
Adı nedir?
How about that?
Ee, bu Şampiyonlar Ligi kartları var ya, bu mavi.
He's put it away to make it a hat-trick.
Hiçbir özelliği yok. Sadece mavi görünüyor.
A lopsided contest, four nil.
Normal altın kartla aynı. Onlarla ee, yine aynı yedi maç yani var. İlk on birimde sadece onlarla. Bir o var. Yani ona bir para vermem lazım bir daha. Portekizli oyuncuları satacağım.
Oh, he's given the ball away.
İnşallah parayı alırım geri. Çünkü hiç bakmadım yani. Direkt gördüğümü aldım.
Arsenal move it forward with purpose and control. Well, they had the ball in a very promising position, but now it's been taken away from them.
Hepsine bin, iki bin yaklaşık verdim. Kadroya yirmi bin coin vermişimdir yani en az.
Fruitful looking attack.
Untidy in possession.
Çünkü sonradan bir de santraforlar e, e, yetmedi para. Onlar için maç yaptım. Yoksa e, bir de o santraforlar olsaydı, maç yapsaydım şu an bayağı az kalmıştı yani.
Could play it in. Not messing around with that clearance.
O açıdan yani bir de süreyi azaltma olsa.
Rafa. Tremendous ball played through.
Plase görevini tamamladım.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Üf ya, çok güzel vurdu.
The referee has given a corner. And firing it into the area.
Bu arada şu an Brezilya kuruyoruz ama büyük ihtimal La Liga e, kuracağım. Öyle gidiyor yani.
David Nugent. It might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
O yüzden hatta direkt La Liga'ya geçsem çok mantıklı.
Well, so many possibilities, but it didn't happen for them.
Vinicius Junior, Marcelo var. Fekir var. Ee, onun dışında başka kim var?
Diego Sosa. An incisive pass.
Bir tane daha var haftanın takımından o da.
And he takes it on. And the shot just over the top.
Eyvah eyvah. Haftanın takımından oyuncu var. Ee, işte bunlar anlaşıyor. Bir stoperlerim çok iyi. Ama Sergio Ramos, Varane alabileceğim böylelikle. Eğer e, La Liga yaparsak.
Nelson Oliveira.
Vur bir de. Ah be.
Tom Davies.
Bence ben Süper Lig yapayım. Brezilya olmayacak.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Yakında bir de Pro Lig videoları da gelir mi bilmiyorum ama gelir büyük ihtimal. Ee, Pro Lig takım maçları yapacağız.
Deeney. Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Belki video çekerim. Hernani alamadı topu. Ah be.
Deeney.
Dini.
A real struggle to contain him.
Lan be, kapamıyoruz. Dalga mı geçiyorsun canım?
He's had to go for it. Wins the ball.
Ver oğlum pası. Güzel. Ver tekrar. Bu çok yavaş. Bu da çok yavaş ama olabildiğince ideal.
Only ten minutes remaining here.
Ee, bir şeye baktım. Sesim nasıl geliyor diye baktım.
Deeney.
İyi iyi gidiyor yayın ama yani garip çıkıyor mikrofonda sesim.
Well, keeper getting both gloves on the ball. Now, will the keeper have to pay the price for that mistake?
Onu anlamadım. Rafa koş. Ah.
Pressing high, and they have the ball again.
Değişik isimler var. Say.
Excellent refereeing, advantage in operation.
Oha ama.
And the cross. Well, they pulled one back, but perhaps a bit too late in this contest.
Eyvah. Bir yemeseydik gol güzel olurdu. Ama şu buradan çevirme ihtimalleri yok.
They haven't been at the races this evening.
Buradan Barcelona da çeviremez.
Goals in plentiful supply, four one currently.
Hop Ronaldo skills. Hop bir daha Ronaldo skills niye olmuyor? Hop hop.
Looking confident with the ball at his feet.
Zınk.
And the referee is quite rightly letting it go.
Bu arada hiç dayanamadım adama. Direkt kaydım. Yapacak bir şey yok. Hop.
Arsenal pushing forward with options available.
dört dakika hadi be, bitsin artık. Çok uzun sürmeye başladı.
Excellent block.
Of, defans.
And now that play has stopped, the referee can administer the booking.
Bu yayında paketlerden güzel bir şey çıkmazsa büyük ihtimal yayını YouTube'a yollamam. Yani gider ama silerim direkt.
So the corner played into the box. Nodded straight down the throat of the goalkeeper.
Yakında özellikle Twitch'ten yayın yapacağım.
Right behind it.
Orada daha hem
The only way you can score there goes either side of the keeper.
daha kitlesi yoğun oyunlara karşı.
Inside the final two minutes of this contest.
Burada YouTube'da hiç görünmüyorum yani. Bir insan nereden tanıyacak beni, o işte tartıştı bir konu.
Deeney. Well, he has the measure of his opponent.
Ama Twitch'te öyle değil.
That is a moment he would dearly love to have back if possible.
Direkt gözüküyorum FIFA e, oyunu izlemek isteyenlerden.
Yeah, it wasn't his best effort, was it?
O yüzden büyük ihtimal Twitch'e geçeceğim.
But I bet he thought, I haven't got anything on, why not try a shot?
Ama şimdilik Twitch'e ayarlamaya çalışıyorum çünkü bir sorun yaşıyorum.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
Video, yayını açıyorum ama yayını benim dışında kimse izleyemiyor.
Could cross it in here.
Evet, öyle bir saçmalık var.
Well, that cross was more than acceptable, but they couldn't fire it home. Teammates in the middle, making sure nothing came of it.
Vur kafayı. Ah be. Evet, yayını kapat.